Merhaba güzel arkadaşlarım ve öğretmenim. Bugün size İngiltere'yi anlatacağım. İngiltere Avrupa kıtasında olan bir ülkedir. Başkenti Londra'dır. Bizim başkentimiz de Ankara'dır. Londra'da yaklaşık 9 milyon insan yaşamaktadır. Biz Türkçe konuşurken İngiltere'de İngilizce konuşulur. Bizim paramız lira iken onların parası da sterlindir. Ayrıca İngiltere'de kral ve kraliçe vardır. İngiltere'de çay önemli bir içecektir. Her gün saat 5'te çay içerler. Kızarmış patates ve balık önemli yiyecekleridir. Oxford ve Cambridge dünyaca ünlü üniversiteleridir. En önemli sporları futboldur. İngiltere'ye futbolun beşiği denilir. Avrupa'nın en büyük dönme dolabı İngiltere'dedir. Ona binmesi çok zevkli olur. Kırmızı telefon kulübesi ve kırmızı otobüsleri meşhurdur. İngiltere'de kraliyet parkları vardır. Bu parkta birbirinden güzel kuğular vardır. Kuğular kraliyetin korunmasındadır. Onlara zarar verirler, çok büyük cezalar alırlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.